Üzülme be Vedo. Sen böyle ezik ezik de fena değilsin.
Bu iş bozulmadan birkaç kere daha sevişeydim iyiydi ya.
Sene altmış üç. James Bond filmi çekmeye geldiler İstanbul'a. Biz de heveslendik tabii, girdik seçmelere. Aslında Bond'a karşıyız, karşıyız ama meslek bu, ne yaparsın? Bir baktım İngilizce şart. Bende de Fransızca o biçim aksi gibi. Yes'i daha bilmiyorum. No da Fransızcadan aklımda kalmış. İngilizce biliyor musun dedi kasçı. Yanında da bir adam var. No dedim. Parlez-vous français? Yani Fransızca biliyor musun dedim Frenkçe. No dedi.
Tabii ondan sonra seni almadılar ekibe değil mi?
Alırlar mı lan? Yes'i bile bilmeyen adamdan İngiliz mi olur ha? <laughs>
Abi bana niye anlatıyorsun bunları ya?
Susalım mı lan? He? Hep ağlayalım mı lan? He? Kafan dağılsın dedik işte.
He, dağıldı kafam dağıldı. Gerçi iyi oluyor. Şimdi ben aktör olduğum için kendi tarihimi bilmem lazım. Abi o zamanlarda karılar nasıldı abi?
Ne karısı lan?
Niye ne yapsak olmuyor lan? Ha? Niye her seferinde bir halt olmuyor ve biz gene de bu sefer olacak diye seviniyoruz, havalara giriyoruz lan? Tamam, düşüyoruz uçurumdan, anladım. Ama karşımıza tutunabileceğimiz dallar çıkıyor devamlı da. Sonra o dallar kırılıyor ve biz yine düşüyoruz. Neden? Ve niye seviniyoruz aynı çelimsiz dalı görünce her seferinde? Yoruldum ben ya. Vallahi yoruldum.
Ne bileyim işte ya. İki eğleniyorduk, gülüyorduk ağlanacak halimize. Ama artık yeter da bizim film işine geçmemiz lazım aga. Dizi bizim işimiz değil oğlum. Bu dünya bizim dünyamız değil ya. Bizim acilen filmi çekecek para bulmamız ve o bulduğumuz parayı, dikkatinizi çekiyorum, yemememiz lazım nokta net. Buradaki meme vurgusu Ankara'da götümüze kaçan pavyon Ahmet.
Tabii ya. Ne güzel yediniz öyle paraları ikiniz.
Sadece daha soruna odaklanırsak kardeşim evde huzursuzluk çıksın istemiyorum.
Ne diyeceğim ya? Banka mı soysak?
Yok ya, bu saatten sonra bir de hapse mi gireceğiz? Sadi ya.
Şey yapalım o zaman. Kredi çekelim, banka bizi soysun.
Heh, sosyal sorumluluk sahibi Sadi Celil Cengiz. Yaz bunu Twitter'ına, beş tane retweet alsın anamız ağlasın Sadi. La oğlum bizim kredibilitemiz mi var ya? Sen memur insansın, en iyi sen biliyorsun Sadi, var mı senin?
Benim yok da.
Şey onu, e, başka işlere mi baksak?
Dizi şart o zaman oğlum. Ben başka bir iş yapamam ki. Anasını satayım, nasıl bir cam fanusta yaşıyorsam bugün elime aldığım on altı bitlik makine insanoğlunu hezimete uğrattı lan. Benim elimden başka bir iş gelmez. Ben oyuncuyum aga. Oynarım anca.
Ya benim elimden her iş gelir aslında da.
Ne diyeceğim ya? Başka dizilere baksak ha? Yan rol man rol. Benim istediğim zaman girebildiğim bir dizi var ha. İsterseniz sizi de sokayım.
Ne yapacağım? Muhteşem'de kapı mı açacağım Sadi? Gaziyim lan ben. Gaziydim ben, gazi.
O değil ya, başka dizi.
Başka işleri niye konuşuyoruz biz abicim ya? Kendi işimiz var ne güzel. Her şeyi hazır, kayıp. Ama işte bir tek yönetmen eksik.
Ya oğlum hiç mi yönetmen tanıdığımız yok bizim ya? Nasıl sektör çocuğuyuz lan biz?
Var da işte hacı da yanaşmıyorlar ki. Bu C C Abrahams diyorum. Acaba Amerika'da kendi memleketinde mafya falan mı lan? Hani burada bağlantıları var, kafa kol teması, mafyatik ilişkiler falan. Başka türlü bir açıklaması olamaz bunun. Dizinin ismini duyan kıllanıyor. Senaryosunu okuyan topuklayıp kaçıyor aga. Anlamadım ben.
Abi şey diyorum ya. Madem büyük başlar yanaşmıyor, genç yeteneklere mi yönelsek? Benim kısa filmden çok tanıdığım arkadaş var çünkü. Bizim Bünyamin var bayansal, o çeker.
Ece'ye ne diyeceğiz ya? Kızın haberi yok işin olmadığından.
Ben anlatacağım ona evde ya. Zaten onunla konuşacaklarım var.
La bir susun oğlum da düşünemiyorum ya. Bık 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 bıktık da. Gül mü satsak lan?
Yok, Ahmet Bey gişelerde kağıt helva satalım.
Banka soyalım ya. Vallahi bak en temiz.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar